Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde e, English Greetings, yani İngilizce'de selamlaşmalar, e, bazı basit kalıplar, onları göreceğiz. E, hemen tablomuza bakalım. Hello, hi, merhaba. How are you? Nasılsın? Fine, thanks. İyi, iyiyim, teşekkürler. Good morning, günaydın. Good afternoon, iyi günler. Good evening, iyi akşamlar. Good night, iyi geceler. Thanks, teşekkürler. What's your name? İsmin ne? Eh, my name is Serhat. İsmim Serhat. Where are you from? Nereden, neredensin, nerelisin? I am from Turkey. Türkiye'denim. Nice to meet you. Tanıştığıma sevindim. See you. Görüşmek üzere. Take care. Kendine iyi bak. Goodbye. Hoşça kal. Ee, şu not kısmında şöyle bilgi var. Ee, good morning sabahtan öğle on ikiye kadar kullanılır. Ee, öğle on ikiden akşam on sekiz arası good afternoon ifadesi kullanılır. on sekizden sonra da good evening, iyi akşamlar ifadesi kullanılmaktadır İngilizce'de. E, burada bir e, konuşmamız var. Hemen bu konuşmamıza bakalım pratik olması açısından. A kişisi ve B kişisi var. Eva ve Adam bunlar. Hello, my name is Adam. What's your name? Merhaba, benim adım Adam. Senin ismin ne? My name is Eva. Benim adım Eva. Where are you from? E, nerelisin? I am from England, and you? İngiltere'denim. Ya sen anlamında and you. I am from the U S A. Ben de Amerika'danım diyor Adam. E, nice to meet you, Adam. Tanıştığıma memnun oldum Adam. E, me too, Eva. Ben de Eva. Onaylıyor Adam da burada. E, Eva konuşuyor şimdi. Okay, goodbye Adam. See you tomorrow. Okay, güle güle Adam. Yarın görüşmek üzere. E, have a nice day, Eva. Have a nice day. İyi günler. E, iyi, e, günün iyi olsun gibisinden söylüyor. Thanks, you too. Teşekkürler, sen de. Thanks diyor. Teşekkürler diyor yani. Böyle bir kısa konuşmamız var. Bu kalıpları e, kullanımını size göstermek için basit ve kısa bir konuşma koyduk buraya. Evet, e, İngilizce'de selamlaşmalar ve en çok kullanılan kalıplarımız e, bu dersimiz için bu kadar.